Merhaba gençler. Yine origami ile karşınızdayız. Bu seferki videomuzda origaminin olmazsa olmazlarından bunu yapmayanı dövdükleri bir modelle karşınızdayız. Sizlerle kağıttan uçan turna kuşu yapacağız. Bunun için yine kare bir kağıda ihtiyacımız var. Benim elimde yine 14'e 14'lük bir kare kağıt var. Başlayalım. Önce kare kağıdımızı üçgen şeklinde katlayacağım. Bu ucumuzu, şuradaki ucumuzu şurayla birleştiriyorum. Geri açıyorum. Bu sefer tersteki köşeleri birleştiriyorum. Geri açıyorum. Ters çeviriyorum kağıdı. Şu ortaya basarsanız çok daha kolay olur bir sonraki adımımız. Şuradaki ucu bu tarafa katlayacağım. Kareyi dikdörtgen yapacağım. Aşağıdaki kenarı üstteki kenarın üstüne katlıyorum. Tekrar açıyorum. Bu sefer yan taraftaki kenarı bu tarafa katlıyorum. Tekrar açıyorum. Şimdi burada biraz dikkatli bakın. Kağıdı şöyle çapraz tutun. Şu köşeler zaten şurada bir katlama izi var. Şöyle içeri doğru çekiyorum.
Şöyle katlıyorum. Tekrar göstereyim. Şöyle kağıdımız. Şu köşelerdeki izler sayesinde şöyle çekip katlıyorum. Alt tarafta böyle açık bir taraf var. Üst tarafı kapalı. Şu açık tarafı üste çeviriyorum. Şöyle açık taraf üstte. Uçak yapar gibi şu kısmı şuraya getireceğiz. Şu kenarı şuraya getireceğim. Komple değil ama sadece üstteki ikiliyi. Şöyle. Yine buradaki üstteki ikiliyi alıp şuraya mümkün olduğunca şöyle getiriyoruz. Ters çeviriyorum. Aynı işlemi burada yapacağız. Şu kenarı şu orta noktaya getireceğim. Yine şu kenarı şöyle orta noktaya getireceğim. Sivri kısmı düzeltiyorum. Evet. Şöyle bir şekil oldu. Şimdi tekrardan şöyle ters çevirdim. Şu uçtaki kısmı şu çizginin üzerinden şöyle katlayacağım. Demek istediğim şöyle.
Bu bize bir sonraki adım için yardımcı olacak. İyice burada iz çıkartın. Tekrar açtım. Gördüğünüz gibi şurada iz çıkardım. Koydum. Şimdi şunun yapraklarını şöyle kenara doğru açalım. Üstteki bir tane kağıdımızı kendimize doğru çekelim. Bir yandan elimle şuradan tutuyorum. Daha kolay. Bir parmağımla şu parmağımla burayı tutuyorum. Bu parmağımla da böyle açıyorum. Daha sonra şu kısımda şöyle yardımcı olsun diye izlerin üstünden gidiyorum. Şu ucu düzelteceğim. Sivri olması benim işime gelecek. Evet. Aynı işlemi diğer tarafa da yapacağım. Şöyle yaprakları açtım. Şuradan tutuyorum. Bir parmağımla bir kağıdı çekiyorum kendime doğru. Hop, kağıt geri kaçtı. Kağıdı çekiyorum kendime doğru. Biraz geri çektim parmağımı katlansın diye. Bir parmağımı aşağıdan tuttum. Şöyle içten katlama izlerinin üzerinden giderek yardımcı oluyorum kağıda. Bu kısımlar biraz zorlayabilir. Kağıt tabi durursa yerinde. Evet. Şöyle bir şey.
Şimdi şöyle yan tutuyorum kağıdı. Yana açıyorum. Yana açıyorum. 90 derece. Aynısını bu tarafa da yapacağım. Şöyle ikiye ayırıyorum. İkiye ayırıyorum. Bu tarafı da bir yarasa benzeri, kedi kulağı benzeri bir şekil ortaya çıkacak. Şöyle iyice katlamaların üstünden geçin. <clears throat> Şimdi alttaki kanadı üste katlayacağım. Şu ortadaki çizgiyi kullanarak şöyle buranın üstünden geçiyorum. İyice katlama izi oluşsun. Ters çevirdim. Aynı şekilde şuradaki kanadı şuraya katlıyorum. Evet, sonuçta böyle bir şey olacak. Şimdi içte iki tane şöyle kağıdımız var. Bu kağıtları biraz dışarı doğru çekeceğim. Bir elimle şu taraftan tutuyorum. Şu kağıdı biraz şöyle dışarı doğru çektiriyorum. Çok değil, şu kadarlık bir alana şöyle dışarı çektim. Buraları katlıyorum. Şöyle üstünden geçiyorum. Aynısını diğer kağıdımız için de yapacağız. Bunu da yine bir miktar şöyle dışarıya çıkartıyorum.
Evet. Şöyle taca benzer bir şeklimiz oldu. Şimdi bir tarafına ağzını yapalım kuşumuzun. Şu kadarlık bir alan bırakabilirsiniz. 3'te 1'i, 4'te 1'i sizin isteğinize kalmış. Şimdi şöyle açıyorum. Üstten bastırıyorum. Üstten bastırıp şöyle içe katlama yapıyorum. Tekrar göstereyim. Böyleydi. Şuradan açtım. Şöyle üstten bastırarak şuradaki orta noktadan bastırarak içe katlama yaptım. Ucuna şöyle gagasını isterseniz biraz meyil verebilirsiniz şöyle. Size kalmış tasarım artık. Evet, aslında turnamız hazır. Ama denerseniz bu halde uçmaz. Neden? Çünkü hayvanlara sevgi göstermemiz lazım. Hemen kuşumuzu şöyle alıyoruz. Şöyle kuyruğu size doğru, kafası öne doğru. Şuraya, şurada cep var ya bir tane. Buraya bir parmağımızı şöyle dibine kadar soktuk. Diğerine de yine aynı şekilde şuradaki cebine. Cebin nerede? Çocuğum. Bir saniye. Cebi aşağıda kalmış. Evet. Uzun uğraşlar sonucu cebine şöyle soktum. Buradan yine sokuyorum. Kuşumuzu seviyoruz. Şöyle izler boyunca kuşumuzun kanatlarını sevelim, sevelim. Cici kuş, cici kuş, uçarsın sen. Uç, uç, cici kuş, uç, uç, cici kuş. Yeterince sevgimizi verdiğimize inanıyorsak sevmeyi bırakabiliriz.
Kuşumuzun şöyle boynunun altından nazikçe tutuyoruz. Kuşun kuyruğunu çektiğimizde uhu, kanatlanıp uçabilir artık kuşumuz. Evet. Uçan turna kuşumuz bu kadardı. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, yorum atmayı ve kanala abone olmayı unutmayınız. Herhangi bir sorunuz varsa bana yorumlardan ya da sosyal medya hesaplarımdan ulaşabilirsiniz. Görüşmek üzere.